Bu arada Rüzgar ve Karam'la vedalaşıyoruz. Eve iyi sahip çık. Bakın bizden habersiz burada parti falan istemiyoruz.
Evet.
Ankara'ya her gitmemizde dönmemizde buradan yemeden geçmiyoruz.
Aynen, kesinlikle.
Ustam şimdiden ellerinize sağlık.
Evet.
Evet.
Buyurun meşhur köftemiz. Ekmek arası orijinali. Buyurun efendim.
Evet, harika. Ama bir de bunu bunu normalde ekmek arası yemek lazım.
Tabii tabii.
Orijinal ekmek arası.
Aynen. Bunu tabakta yemeyeceksin.
Bunu kavrak
Açamıyorum. Açamıyorum. Arkadaşlar açamıyorum.
Niye açamıyorum? Hadi yorulduk, aç biraz da.
Panik yaptım sanki.
<laughs>
Her zamanki gibi yine ben çalışıyorum gördüğünüz gibi.
Tabii canım. Nasıl günah alıyorum? Burayı komple kim yıkadı?
Yani bakar mısınız? Bak şimdi göz görüyor şimdi. Diyorum ki yardıma gelmek isteyen diyorum buyursun gelebilir yani, küsmeyiz darılmayız.
Yani hem tatil yaparsınız hem bize yardım edersiniz.
Ya. Aa, evet.
Tamam. Ben de o zaman evi temizlerim, süpürürüm, camları silerim, sizi beklerim.
Yemekleri de yap geliyorum ben şimdi.
<laughs> Yemekleri de yaparım benim. Hadi görüşürüz.
Her şeyi de koymayı unutma.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay.
Oh ya. Ve mutlu son.
Evet şefim. Yorulmuş bir halim var.
Çok sıcak.
Evet, çok sıcak. Gerçekten çok sıcak. O kavun da almış.
Evet, kavun. Kavun olmasa olmaz.
Evet efendim. Şefim, yolculuk vakti.
Evet. Başladık.
Nereye gidiyoruz?
Muğla Ören'e gidiyoruz.
Arkadaşlar evet. E, Muğla Ören'de sanırım bir iki ay kalacağız. Şimdi bugün yolculuk zamanı.
Bundan sonraki çekimlerimizi orada yapacağız. Evet demiştik.
Çekimlerimizi orada yapacağız. Bu arada Rüzgar ve Karam'la vedalaşıyoruz. Eve iyi sahip çık. Bakın bizden habersiz burada parti falan istemiyoruz.
Oh hey.
Evi dağıtmayın biz gelene kadar.
Oh hey.
Duydunuz mu? Rüzgar kime diyorum?
Bak baba diyor bak.
Rüzgar.
O saklandı şimdi.
Kime diyorum ben? He? Tamam, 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 tamam. Tamam, tamam oğlum, tamam.
Yuma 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 yuma.
Tamam. Eve sahip çıkıyorsunuz. Sakın geldiğimiz zaman evi dağınık görmeyelim. Şefim tepende arılar geziyor.
Aynen öyle, şu anda onların seslerini duyuyorum.
<laughs> Onlara sesleniyorsun. Bu arada arkadaşlar arabayı da hınca hınç doldurduk. Yani arka koltuk neredeyse tıka basa doldu.
Evet. O zaman yolda çekimlerimize devam ederiz.
Devam edeceğiz diyoruz.
Peki. Evet şefim, nereye geldik şu an?
Çakallı.
Samsun'dan çıktık.
Melemencilerin olduğu bir yer burası.
Evet arkadaşlar, burası Samsun'da Çakallı diye geçen bir bölgemiz. Burada böyle meşhur Çakallı menemenleri vardır. Eğer yolunuz düşerse mutlaka buradan menemen yemeden geçmeyin.
Geçmeyin.
Sağlı sollu belki onlarca veyahut da ne bileyim yüzlerce demeyeyim de hani onlarca vardır.
Gerçi ben çakallı melemeni yapmıştım herhalde.
Evet, evet şefim bir keresinde böyle bir tarif vermişti.
Videolarımızda var.
Samsun'a yaklaşık yirmi kilometre dışında Ankara yolu üzerinde gördüğünüz gibi. Daha çok vardı da ben birçoğunu geçtim tabii, yani hepsini çekemedim. Böyle her tarafta Çakallı menemeni vardır.
Benim melemenim daha güzel arkadaşlar. Siz videolarıma girin. Benim melemenim daha güzel. İddia diyorum benim melemenim.
Evet, kesinlikle. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi her zamanki bizim milli görevimizi yapıyoruz arkadaşlar.
Şimdi
Şu anda köfteciye geldik.
evet arkadaşlar, burası Merzifon.
E, Merzifon köftecisi. Merzifon.
Merzifon'da garajlar içinde bir köfteci var. Ve şefim o köfteyi yemeden asla bir yere gitmez.
<laughs> Hadi gidelim.
Hadi o zaman bakalım bir. Evet, geldik meşhur köftecimize.
Meşhur köftecimize geldik.
Bu köfteyi yemeden ustam gitmiyoruz biz.
Aynen öyle. Savaş amcam ayaklarına sağlık.
Yaklaşık değil mi? <laughs> Eyvallah.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Herkesi bekleriz. Eşini, dostunu, arkadaşlarını her zaman başımızın üstünde misafir olabilir.
Evet, şimdi zaten paylaşacağım arkadaşlara da demeyeceğim.
Yemeden geçmeyin mutlaka.
Savaş amcamın selamı yeter.
Bu da bizim Ali ustamız.
Teşekkür ederim geldiğiniz Savaş abi. Her zaman bekleriz.
Şimdi bir şey soracağım sana. Dur şöyle geçeyim istersen. Şimdi tabii bu köftenin sırrı söylenmez. Bu bir meslek sırrı. Ama inanılmaz lezzetli.
Evet. Bana da söylemiyor arkadaşlar.
Evet. Yani
Bankanın kasasında saklı.
Aynen bana da söylemiyor. <laughs> Evet.
bize <laughs> şey gibi tadını burada yiyeceksiniz.
Buraya geleceksiniz, tadını burada alacaksınız.
Neydi o? Bir tane şey var ya, kola. Hani kolanın meşhur bir e, sırrı var.
<laughs>
Kimse bilmiyor ya. Arkadaşlar bu köfteler de öyle. Ama gerçekten inanılmaz lezzetli köfteler. Vallahi biz yaklaşık Ankara'ya her gitmemizde dönmemizde buradan yemeden geçmiyoruz.
Aynen, kesinlikle.
Ustam şimdiden ellerinize sağlık.
Cansın Savaş amcam.
Neydi buranın adı? Ne diyelim?
Kemal'in yeri.
Kemal'in yeri. Kemal'in yeri.
Merzifon Otogarı Kemal'in yeri.
Merzifon'da, garajlarda Kemal'in yerine uğrayıp da bu köfteyi yemeden giderseniz vallahi çok şey kapatın.
Pişman olursun.
Çok şey kaçırırsınız.
<laughs> Evet.
Şefim sen de şöyle geleydin.
Evet. Ustamızla beraber burada.
Heh, ustanızla beraber.
<laughs> Mutlaka yiyin.
<laughs> Evet. Ailenizin yeri gibi gerçekten yani.
Bize
Aynen öyle.
Evet.
afiyet olsun şu anda.
Kendi yerimiz.
Oo. Yok, tamam şimdi.
Ekmek arası köfte. Vallahi on numara.
Soğanlı falan koyup.
Hepsine koy abi. Soğan ne, ne, ne vurursanız içine. Değil mi şefim?
Evet.
Yani buna ne bulsak bunu atacak güzel.
Hepsi o. Ben içini koydurmuyorum. Çok koydurmak isterdim de koydurmuyorum.
Eyvallah. Ali abi işler nasıl?
Çok iyi, Allah'a şükürler olsun. Hamdolsun.
He?
Sıkıntımız yok.
Bizi özledin.
Çok özledim.
<laughs>
Ankara'dakilere selam söyle.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Kızımıza, damadımıza.
Aleykümselam.
İnşallah. Tabii.
Böyle yine of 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 köfteye gel. Ey maşallah.
Benimki fukara işi arkadaşlar. İçine aldırıyorum.
Evet.
<laughs>
Kendileri rejim yaptığı için şef.
Şöyle çekelim.
Heh.
Evet.
Buyurun meşhur köftemiz. Ekmek arası orijinali. Buyurun efendim.
Evet harika. Ama bir de bunu bunu normalde ekmek arası yemek lazım.
Tabii tabii.
Orijinal ekmek arası.
Aynen. Bunu tabakta yemeyeceksin.
Bunu kavrak yağı yapacaksın. Yumurta kıracaksın. Yaparken de tarifi veririm ben yine.
Ver tamam.
Tamam.
Neyse bir tanesi tarifini alacağız.
Tamam.
Hadi bakayım.
Tamam.
Evet. Şimdi şefimki geliyor arkadaşlar. Evet.
Sağ ol canım.
Bu da genç kardeşimiz sağ olsun. Hepsi çok güler yüzlüdür. Şöyle bir bakalım. Vay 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 vay. Nasıl?
Şu an böyle şey, dayanamıyorum arkadaşlar.
Evet. O zaman bizlere afiyet olsun.
Evet.
Ustam eline sağlık şimdiden.
Çok teşekkür ederim.
Vallahi elinize sağlık.
Vallahi arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum. Kendi eviniz gibidir yani. Gelin bu köfteyi burada kaçırmayın. Zaten
Yolda kalan, uykusuz kalan her zaman gelir. Evimiz de açık, kapımız da açık.
Allah razı olsun. Aynen bak. Yolda kalırsanız diyor, uykusuz kalırsanız evimiz de açıktır diyor.
Ben şu an tıkadığım için cevap veremiyorum.
Bizim bizim Savaş Başkanı'nın selamıyla gelin. Biz daha ilkini yemeden
Sıcak sıcak devam.
şimdi bir çeyrek daha yiyoruz. Ne oldu şimdi? Bir yarım bir çeyrek mi yiyeceğiz? He?
Aa,
<laughs> Şef konuşamıyor.
ben ben olmuyorum böyle.
Beni bana bırak diyorsun yani. Ben rahat rahat yemeğimi yiyeyim.
Yemek yerken ben ben olmuyorum arkadaşlar. Benimki de köfte.
Tamam aynen.
Gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Kemal'la Cemal'in yeri, Ali Usta'nın yeri. Gönül rahatlığıyla gelip lezzetli köftemizden yiyebilirsiniz efendim. Her zaman.
Yok Allah razı olsun. Gerçekten çok lezzetli. Yani emin ol çok lezzetli.
Hizmette kusur yok.
Aynen öyle gerçekten.
Ama bu köftenin formülünü vermiyor kimseye ustalar.
O meslek sırrı.
Bankanın kasasında saklı.
Evet.
He? Banka kasasında.
Bankanın kasasında.
Evet. Şifreye vermiyorlar arkadaşlar. Vallahi inanılmaz lezzetli. İçine ne koyuyorlar bilmiyorum ama. Şuna baksana. Şefim daha birini bitirmeden öbürünün siparişini verdi. <laughs> Hadi afiyet olsun o zaman. Şefim ne yaptık?
Ne yaptık? Yemeğimizi yedik. E, köftemizi yedik. Şimdi tekrar yola koyulduk.
Evet. Arkalarda arkadaşlar görüyorsanız yani bayağı bir hınca dolu.
Evet.
Şaşkınım ne bulduysa arabaya koydu. Hepsini götürüyoruz.
Şu an yolları görüyorsunuz arkadaşlar.
Yolları mı görüyorsunuz?
Yo- yolu.
Yolları, hangi yolları? Kaç tane yol var söyle.
Yol. Evet, aynen öyle.
Yağmurlu bir havada yolculuk ediyoruz arkadaşlar.
Ya, evet. Biraz önce daha yağıyordu.
Daha sağanak yağdı.
Ama şimdi biraz daha seyreldi.
Şimdi Çorum'a girmek üzereyiz.
Şimdi Çorum'a giriyormuşuz. Daha ben bakmadım. İşte ben ve yola devam ediyoruz. Bizi takipte kalın.
Evet şefim merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız efendim inşallah?
İyiyiz biz efendim. Sizler nasılsınız?
Ben biraz yoruldum arkadaşlar. Ee, sağ olsun şefim dedi ki sen çok yoruldun, biraz da ben kullanayım.
Yalan yalan.
<laughs> Ama inanılmaz dikkatli kullanır.
Gözümü hiç yoldan ayırmam arkadaşlar.
Hiç yoldan almaz hiç.
Hiç.
Yani şöyle az daha yanaşsa direksiyon üzerine binecek neredeyse yani. Arkadaşlar bakın şurada bir karış mesafe var. Şu an Afyon'a gelmek üzereyiz.
Evet, az kaldı.
Afyon'da bir sucuk ekmek meşhur. Afyon sucuk ekmeğinden yemeyi düşünüyoruz arkadaşlar.
İnşallah. Tabii ben e, benim şeyime bağlı. Ona göre ne zamana gideriz orayı bilemiyoruz.
Yok yok iyi gidiyorsunuz. Ama yine hala bak gördüğünüz gibi kesinlikle doksanı geçmez. Kurallara uyar. Hoş burada yüz yirmi ama sınır. <laughs> Biz yine doksanı geçmiyoruz kesinlikle.
Hadi basıyoruz.
Yani hız limiti yüz seksen de olsa biz yine kesinlikle doksanı geçmeyiz.
Geçmeyiz.
Niye? Çünkü bizim kuralımızda doksan var.
doksan.
Öyle karayo-, karayolların kuralı falan bizi bağlamaz.
Aşmam. Şimdi fırınımızda nasıl hep yüz seksen dereceyse arkadaşlar. Benim şimdi doksan.
Evet. Bizde de araba sınırımız doksan.
<laughs> Oraya doksan ayarlı o. Evet.
E hadi bakalım yavaş yavaş gidelim.
Hadi bakalım.
Neredeyiz, neredeyiz?
Akbük. Cinali. <laughs>
Evet.
Neredeyiz şu an biz?
Şu an biz Akbük'teyiz.
Evet arkadaşlar. Gökova Körfezi ve Akbük'e geldik. Ören'e bir on kilometre falan bir yolumuz kaldı. Sonra evimize gitmiş olacağız.
Evet, çok az kaldı.
Değil mi şefim?
Aynen öyle. Ee, güneş olduğu için başkanım bana şapkasını <laughs> verdi.
Biraz bol geldi ama olsun.
Yine sıkıştırabilirdim de sıkıştırmadım.
<laughs>
Ee, işte böyle bir tarz yaptım şöyle kendimce.
Evet efendim. O zaman yola devam edelim biz.
Devam edelim. Az kaldı.
Az kaldı çünkü.
Haydi az kaldı.
Daha evi temizleyeceğiz. İş çok.
Evet.
Şefim.
Evet.
Nihayet geldik Ören'e.
Evet. Şu an bizim evin arasına doğru girmiş bulunmaktayız arkadaşlar.
Evet. Biraz yorulduk ama.
Yorulduk.
Şöyle arkadaşlar yaklaşık altı yedi saattir yoldayız. Etçik yorulduk.
İyi geldik ama. Yorulduk ama iyi geldik.
Ama geldik nihayet.
Şu an bizim sokağa giriyoruz.
Evet.
Ve girdik.
Oo, güneş tam karşıdan geliyor.
Evet. Akşam güneşi güzele vurulmuş.
Evet.
Ve geldik arkadaşlar.
Evet şefim, geldik nihayet.
Geldik çok şükür.
Yorucu bir yolculuk <laughs> yaptık.
Evet, çok yorucuydu ama
Ama ne yazık ki begonvilimiz kurumuş.
kurumuş arkadaşlar.
Ona çok üzüldük.
Nazar değdi bence ama tekrar verir inşallah.
Evet. Hayırlısı olsun. Biz şimdi şu arabayı bir boşaltalım.
Hayırlısı olsun.
Gördüğünüz gibi.
Boşaltacağız. Bir yerleşelim.
Bir yerleşelim.
Ondan sonra tekrar görüşeceğiz.
Haberleşiriz.
Açamıyorum. Açamıyorum. Arkadaşlar açamıyorum.
Niye açamıyorsun? Hadi yorulduk, aç bir önce da.
Panik yaptım sanki.
<laughs> O kadar niye anahtar var ki orada?
Panik yaptım. Hayır, iki, iki tane ikisini de hani unuttum diye açtım.
Evet. Hadi bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi gelin bakalım.
Yaklaşık kaç ay oldu?
E yani bir, bir sene evet oldu.
Bir sene oldu hemen hemen, evet. Arkadaşlar bir sene ilk defa geliyoruz buraya.
Böyle giderken her şeyi bırakıyoruz. <laughs> Böyle darman, karman çorman. Şimdi şefim ne yapacağız?
Şimdi burası böyle arkadaşlar, gördünüz.
Evet.
Yalnız daha sonra size buranın toplu halini göstereceğiz.
Bitmiş halini göstereceğiz. Böyle dağınık olduğuna bakmayın.
Evet. Ve bundan sonraki çekimlerimizi buradan devam edeceğiz.
Evet. O zaman bizi bayağı bir iş bekliyor.
İş bekliyor.
Hadi bakayım.
Takip edin. Her zamanki gibi yine ben çalışıyorum gördüğünüz gibi.
Şşş, tabii canım. Nasıl günah alıyorum? Burayı komple kim yıkadı?
Yani bakar mısınız? Bak, bak şimdi göz görüyor şimdi. Ne diyeyim? Gene ben çalışıyorum.
Bir yalancısın çok.
Eh işte.
Pinokyo gibi burnumuz uzayacak.
Gel bak, nefes nefese fark ettiyseniz geldim daha hiç bak.
Evet. Kesinlikle. Ben yordum, <laughs> sen yakaladın.
Şaka, şakaydı şakaydı. Başkanım akıttı sağ olsun.
Daha çok iş var ama.
Evet, daha işimiz var.
Önce dışarıyı arkadaşlar yıkıyoruz. Sonra içeridekileri dışarı çıkaracağız. Hadi bakayım. Şefim ne yaptık şimdi?
Ne yaptık? Şu anda alışverişimizi yaptık.
Alışverişimizi yaptık. Şu an temizlik arkadaşlar.
Temizliğimizi yapıyoruz.
Biraz dağınık gördüğünüz gibi, kusura bakmayın ama dediğimiz gibi yerleşeceğiz. Malzemelerimizi aldık. Tabii eksiklerimiz çok. Ama yavaş yavaş bir çarkla bitiririz bugün bu temizliği.
Ama yardıma gelirim diyorsanız sıkıntı yok yani. Gelin buyurun.
Bence seni duymadılar. Dün akşam çok yorulduk. Ee, biraz toparladık ama tam yetmedi. Değil mi şefim?
Evet, aynen. Ancak zaten. Diyorum ki yardıma gelmek isteyen diyorum buyursun gelebilir yani. Küsmeyiz darılmayız.
Yani hem tatil yaparsınız hem bize yardım edersiniz.
Ya. Allah. Evet. Her eve lazım. Çamaşır suyu her eve lazım.
Ç- çamaşır suyu.
Her eve lazım.
<laughs> Şefim çok yoruldun ama.
Çok yorulduk.
Ya gerçekten çok yorulduk.
Yorulduk.
Bayağı bir yorulduk arkadaşlar.
Gerçekten yorulduk.
Yani e, yaklaşık biz buraya on bir aydır gelmiyorduk.
İnanılmaz yani.
E, dolayısıyla bayağı bizi bir yordu. Şöyle size bir üstten şöyle bir gösterelim.
Koltuklarımı örtü sermek zorundayım arkadaşlar.
Evet.
Çünkü açık renk olduğu için eski
Evet. Kaç defa ben şefimi uyardım. Dedim şefim açık renk alma.
yoksa şöyle sarı
Alma. Ama ısrarla şefim yine açık renk aldı. Çünkü diğer evdeki de böyle açık renk maalesef.
gördüğünüz gibi. O evet.
Sonra da üzerinde böyle koltuk şey örtü sereriz yani.
Oturup kalktıkça bana sinir basıyor. O yüzden üzerine örtü sermek zorunda kalıyorum.
Yani.
Sevmiyorum örtüyü ama mecburen kalıyorum yani.
Ama o senin hatan. Ben sana uyarmıştım. Demiştim ki şefim yapma, etme.
Böyle.
Evet arkadaşlar. Nihayet bitirdik sayılır. Şu an şefim kahve yaptı bana.
Keyif kahvesi.
Böyle çok dikkatli gezinir. İtinayla biz kahvemizi içelim.
Çok itinayla çünkü.
Keyfimize.
Bakalım.
Gerçi hala dağınıklık var ama yavaş yavaş bitireceğiz.
O da aynen öyle.
Topladık. En azından bu kadar topladık.
Evet, toparladık.
Bakın şuradaki görüntü, şu da zaten bisikletin arkasına olacak.
Evet, bu arkadaşlar römork. Bisikletin iki tekerli bisikletin arkasına takacağız. Çünkü o çok lazım oluyor değil mi şefimize?
Evet.
Şeylerde, özellikle pazara falan gittiğimiz zaman, markete gittiğimiz zaman.
Markette, pazarda.
Ee, şefim gel şu şurada göstereyim, durun.
Evet.
Şu karşıda üç tekerli bisikleti var ama yetmiyor.
Yeşil benim iki tekerleğim, ilk göz ağrım. Öbürü o da ilk göz ağrım ama ilkin ilki bu. O da markette şunda bunda. O da benim sağ kolum. <laughs> Evet.
Evet. Arkadaşlar böyle yerlerde üç tekerli gerçekten olmazsa olmazı. Çünkü markete gidiyorsunuz. En azından bir karpuz alacaksınız.
Evet.
Ee, en az on kilodan aşağı karpuz yok, on beş kilodan. Hemen onun arkasına koyuyoruz. Pazara gittiğimiz zaman da o üç tekerlerin arkasına koyuyoruz. Alıp geliyoruz. Ama ben şu arkada görülen bir takatoka var mavi. O da benim bisikletim. Ona da işte ne yapacağız şefim? Bu römorku takacağız.
Dur bakalım.
Sonra size gösteririz. Bunları da arkadaşlarımız hediye etmişlerdi bize. Böyle hoş da oldu. Hakan'cığım sağ olsun. Eğer izlersen tekrar teşekkür ederim sana. Biz kahvemizi içelim artık.
İçelim bari.
Hadi bakalım. Şefim nereye?
Bir market yapayım geleyim dedim.
Ne yapacağım marketten? Neler alacaksın?
Ee, patates, salça, market görmüştüm onları unutmuşum galiba.
Onları alacaksın.
Evet.
Tamam. Ben de o zaman evi temizlerim, süpürürüm, camları silerim, sizi beklerim.
Yemekleri de yap, geliyorum ben şimdi.
<laughs> Yemekleri yaparım benim. Hadi görüşürüz.
Çay suyu da koymayı unutma.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay.
Unutma.
Tamam.
Oh ya. Ve mutlu son.
Evet şefim. Yorulmuş bir var.
Çok sıcak.
Evet, çok sıcak. Gerçekten çok sıcak. O kavun da almış.
Evet, kavun. Kavun olmasa olmaz.
Evet efendim. Ya şu begonvilimiz kurudu. Çok üzüldük arkadaşlar. Gerçekten harika bir şeydi bu. O kadar yoğun açıyordu ki ne oldu anlamadık. Kurudu. Bahçeye henüz daha bir şey yapmadık. Onun için biraz zaman var. Ben şimdi şefime yardım edeyim.
Git bari.
Et bari.
Bari.
Ben evi temizledim bu arada.
Evet. Mis gibi kokular geliyor zaten.
Kesinlikle.
Evet. Hadi bakalım.
Şefim yoruldun galiba.
Evet. Çok yorulduk. Evimizi temizledik ve şu anda keyif yapmaya, çayımızı yudumlamaya sahile geldik. Ama kısa kısa Ören'imizi tanıtacağız size.
Tanıtacağız, evet. Arkadaşlar burası cennetten bir köşe. Ee, sizlere de burayı paylaşacağız. Ama gerçekten şef de ben de çok yoruldum.
Çok yorulduk.
Yaklaşık on dört saat bir yolculuk yaptık. Evi temizledik ve şefimle beraber şöyle sahilde bir çay keyfi yapalım dedik. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Hoşça kalın diyoruz. Tekrar diğer videolarımızda görüşmek üzere diyoruz. Bizi sakın unutmayın, videolarımızı takip edin arkadaşlar. Görüşürüz.